Sana harika bir olumlama. Gece uyumadan on dakika evvel, sabah uyandığın anda o on dakikada birkaç dakikanı da ayırarak yap. Hayatındaki mucizeleri gör. Yatağına girdin, tam uyumak üzeresin ve tam yedi defa yarın benim için bir mucize gerçekleşiyor. Yarın benim için bir mucize gerçekleşiyor. Yarın benim için bir mucize gerçekleşiyor de ve uyu. Sabah uyandın, gözlerini açtın ve söyle. Bugün benim için bir mucize gerçekleşiyor. Bugün benim için bir mucize gerçekleşiyor. Bugün benim için bir mucize gerçekleşiyor. Teşekkür ederim Allah'ım. Şükürler olsun Allah'ım. Hamdolsun Allah'ım. yedi, yedi, yedi. Bunu yap, mucizelerini yaşa.